Arkadaşlar herkese merhaba. Şöyle oda tanıtması videosu çekiyoruz. İlk önce bu masadan başlamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi burada oyuncaklarım var. Burada bir tane Corny Pops adında bir oyuncağım var. Burada Corny Pops oyuncağımın yumurtası var. İsteyenler alabilir çünkü tavsiye ediyorum bu oyuncağı. İçinden çok güzel şeyler çıkıyor. Sonra burada bir tane kuş kalemim var. Burada kitaplar var. Burada kalem kutu var. Burada benim tüylü kalemim var, kuğulu. Bunun içinde detay vermem gerekiyor mu? Gerek yok ama ben de gene de size göstermek istiyorum. Şöyle kalemleri, silgisi falan var. Böyle sulu var. O da bir değişik abim gibi. Böyle annemin ve abimin sulu. Burada abimin kalem kutusu, burada kulaklığı, burada kalemi. Burada böyle gördüğünüz gibi kağıtlar var. Burada iPad koyacağı, böyle koyuyorsunuz. Şöyle. Sonra arkadaşlar burada bir tane annemin okuduğu bir şey var. Annem Gürcü olduğu için böyle <laughs> ben tam bu yazıları okuyamıyorum. Yoksa okurdum. Burada annemin yazdığı şeyler var. Çünkü psikolog annem. Sonra burada bir tane Jules Verne var. Bunu da kitaplığımı tanıtıyorum videosunda bulabilirsiniz. Burada abimin TikTok çektiği bir kamera şeyi var. Burada yatak başlığı çok güzel. Burada ışık yanıp sönebiliyor. Burada turkuaz ve siyah renklerde yastık var. Böyle bir de masanın takımından böyle bir tane sandalye var. Burada bir tane dolap var. Bu birinci kat boş. Boş değil de benim kıyafetim var. İkinci kat boş. Böyle. Üçüncü katta abimin eşyaları var. Dördüncü katta da gene abimin eşyaları. Videoya abone